Üç kıtada hüküm süren ve 600 yıllık devlet geçmişinde 36 padişah gören Osmanlı İmparatorluğu'nda padişahlar sadece savaşçı yönleriyle değil, diğer ilgi alanları ve özellikleriyle de ön plana çıkmışlardır. Padişahlar henüz şehzadeyken bir padişah olarak ilmi yönleriyle donatılırken aynı zamanda marangozluk ve kuyumculuk gibi aklımıza gelebilecek birçok alanda eğitim alıp ilgilerine göre birçok alanda yoğunlaşıyorlardı. Günümüzde savaşçı kimlikleriyle tanıdığımız padişahların bilinmeyen diğer yönlerini sizler için derlemeye çalıştık. İyi seyirler. Osman Gazi ayakta dururken elleri dizlerini geçerdi. Bu tariften ya bacaklarının kısa ya da ellerinin normalden uzun olduğunu anlıyoruz ki bu vücut yapısı Halife Abdülmecid'e kadar 600 küsur yıl devam etmiştir. Bir giydiğini bir daha giymezdi. Sebebi müsrifliği değil, başka birini yani bir garibanı sevindirmekti. Birisi elbisesine dikkatlice baksa hemen çıkarıp ona bağışlardı. Yemek sırasında değil ama yemekten önce müzik dinlerdi. Bazı kaynaklar onun pehlivanlık yaptığını ve gayet sağlam bir silahşör olduğunu yazar. Eski bir Türk kabile adeti vardı. Hıdrellez günü aşiret reisinin evi yağmaya açılırdı. Bey ile hanımı yanlarına hiçbir şey almadan evlerinden çıkarlar ve arkalarından aşiret mensupları hücum edip evi yağmalardı. Buna bey evinin açılması denilirdi. Osman Gazi de yılda bir gün evini hücuma açardı. Orhan Gazi, Osmanlı padişahları içinde 36 yıl süreyle en uzun hükümdarlık yapan 3. sultandır. Orhan Bey'in bir özelliği de 100 kadar kaleye hakim olması ve çoğu zamanını bunları dolaşmakla geçirmesidir. Bir seyyahın dediğine göre hiçbir şehirde bir aydan fazla durmazdı. Salı ve perşembe günleri oruç tutar, Mevlana Hazretlerine hürmeten başına sikke giyer ve üstüne de bir beyaz sarık sarardı. 1. Murat. Batı kaynaklarında hayırhah bir hükümdar, yorulmak bilmeyen bir avcı ve kibar bir şövalye olarak öne çıktı ve doğruluğun simgesi olarak tanındı. Özel bir kütüphanesi olduğunu bildiğimiz ilk Osmanlı padişahıdır. Mevlana'ya karşı aşırı bir sevgisi bulunuyordu. Bir görüşe göre Hünkâr ve Hüdavendigar unvanlarını almasında bu derin sevginin etkisi vardır. Bizzat savaş meydanında uğradığı bir suikastle şehit oldu. Yıldırım Bayezid. Bayezid bir senede Sinop'tan Eflak'a geçip bir yılda yıldırım gibi 7 kere yetiştiği için Emir Sultan Bursa'da Bayezid'im sen yıldırım oldun demiş ve adı Yıldırım Bayezid Han olmuştur.
Ava ve avcılığa son derece meraklı olduğu bilinen hünkâr aynı zamanda iyi bir pehlivandır. Tarihçiler silah kullanmaktaki maharetini ve ata binmekteki ustalığını anlata anlata bitiremezler. Kaynaklarda şiir yazdığı söylenen ilk padişahtır ve şiirlerinde Yıldırım mahlasını kullanmıştır. Bir özelliği de İstanbul'u ilk kuşatan Osmanlı padişahı olmasıdır. Hatta bir değil birkaç defa kuşatmıştır. Bayezid'in gümüşten büyük bir havuzu varmış ve gusül abdestini bu havuzda alırmış. Ulu Cami'nin ortasında çağlayan havuz onun su sevgisinin iyi bir kanıtıdır. Timur'a esir düşen Bayezid'in yüzüğünün kaşındaki zehir içerek intihar ettiği söylense de aslında o kahrından ölmüştür. Çelebi Mehmet, Osmanlı'yı Timur fetretinden çıkaran hünkâr devletin ikinci kurucusu olarak bilinir. Şehzadeliğinde Güreşçi Çelebi diye anılmıştır. El sanatı olarak urgancılıkla uğraşır. Mekke ve Medine'ye her yıl sürre alayı düzenleyerek hediyeler gönderilmesi uygulaması onun zamanında başlamış ve bu uygulama mali açıdan en sıkıntılı devirlerde bile yaşayarak Birinci Dünya Savaşı sonlarına kadar devam etmiştir. Her cuma gecesi öz malından yemek pişirtip yoksullara kendi eliyle dağıtırmış. Çelebi Mehmet babası gibi avcılığa meraklı biriydi. Nitekim Edirne'de bir av partisi sırasında yaban domuzu kovalarken attan düşüp vefat ettiğini biliyoruz. 2. Murat. Musiki ve şiirden zevk alan padişah sanatçılara ayrı bir önem vermiştir. Osman Gazi'nin hastalığından dolayı oğlu Orhan'a yerini bırakması istisna edilirse bir padişahın kendi isteğiyle tahtını başkasına bıraktığı tek örnek ona aittir. Tahtı oğlu Mehmet'e iki defa bırakmasında görüldüğü gibi olgunluk ve bilgelik dolu davranışları yüzünden bazı kaynaklarda padişahı hakim yani bilge padişah olarak yazılmıştır. Fatih Sultan Mehmet ulemaya daima saygı gösterir ve ilmin üstünlüğüne inanırdı. Venedikli Zorzidolfin'e göre az gülen, zeki, çalışkan, cömert, amacına ulaşmakta inatçı, her gün mutlaka kitap okuyan, Roma tarihini, papaların hayatını, Herodot'un tarihini ve daha pek çok tarih kitabını okutup dinleyen, araştırmalar yapan eşsiz bir insandır. Tutku derecesine varan en önemli hobisi haritacılıktı. Güzel sanatlara oldukça meraklıdır. Şiirlerinde Avni mahlasını kullanmıştır. Ok için parmağa takılan yüzükler, kemer tokaları ve kılıç kınları yapmıştır. Bir de değerli taş uzmanı olduğuna dair bir rivayet vardır. Arapça ve Farsçanın yanında Yunanca ve Latinceyi anlayacak kadar da olsa biliyordu.
Ağaç, sebze ve çiçek yetiştirmeye meraklıydı. Zaman zaman sarayın bahçesinde bahçıvanlık yapmıştır. Yemeklerini yalnız yiyen padişah bu adeti saraya getiren ilk kişidir. Yalnız İstanbul'da değil, diğer şehirlerde de okçuluk tesisleri kurdurmuştur. 2. Bayezid. Şehzadelik yıllarında hat sanatına önem vermeye başlamıştır. Ardından tezhip sanatına yönelmiştir. Bir diğer önemli etrafı bestekarlığıdır. Kaynaklarda beste yaptığından bahsedilen ilk padişahtır. Çok iyi bir kemankeş yani okçu ve yay imalatçısıydı. Ata binmekten zevk duyardı. Dış fetihlere değil, iç fetihlere yönelen hükümdar Osmanlı padişahlarının en dindarlarındandır. Yavuz Sultan Selim. Tarih, Yavuz'un özel ilgi alanıydı. Ayrıca Osmanlı padişahları içinde çok okumaktan dolayı gözlerinin bozulduğu ve bu yüzden mercek kullandığını bildiğimiz ilk Osmanlı padişahıdır. Geceleri 3-4 saat uykuyla yetinir, diğer zamanlarını okuyarak ve yazarak geçirirdi. Topkapı Sarayı'nda bulunan ve sol kulağında incili bir küpe görünen resmi genellikle Yavuz'a atfedilse de ona ait değildir. Bazı yerlerde menguş yani bakır bir halka taktığı rivayeti geçmektedir. Yavuz'un hobisi kuyumculuktu. Dil olarak Farsça, Arapça ve Tatarcayı öğrenmişti. İyi yay yapmayı, ok atmayı çocuk denecek yaşlarda öğrenmişti. Çok mahir bir avcıydı. Aynı zamanda bir koleksiyonerdi. Kutsal emanetler koleksiyonu vardı. Ayrıca Topkapı Sarayı'ndaki Çini koleksiyonunun da çok önemli bir kısmı ona aittir. İki şerefli şehrin yani Mekke ve Medine'nin hakimi ünvanını kabul etmemiş, hakim yerine hadim yani hizmetkar denilmesini istemiştir. Bazı kaynaklarda Mevlevi olduğu yazılır. Kanuni Sultan Süleyman, divan edebiyatının en fazla gazel yazan şairi ünvanını açık farkla elinde tutar. Çağının en şık giyinenlerindendir ve mücevherlere merakı had safhadadır. Babası Yavuz gibi kuyumculuğa meraklıydı. Ayrıca Fatih gibi değerli taşlara tutkundu. Kaliteli bir müzik kulağına sahipti ve iyi bir hat ustasıydı. Arapça, Farsça, Tatarca ve Çağataycayı öğrenmişti. Seramik meraklısıydı. Kavaf yani kundura imalatçısıydı. Hemen her kaynak nikris yani gut veya damla hastalıklarından mustarip olduğunu yazmaktadır. Ölümüne de bu hastalıklar sebep olmuştur.